Keşfette gezerken şu videolar eminim önünüze çıkmıştır.
أنا سبونج بوب.
Ya bu videoları biliyorsunuz, böyle araba geliyor, arada bir şeyler çıkıyor ve araba uçarak geliyor, Mr. Beast'in ağzına girmeyi. Bu nasıl video kardeşim? Ben de bu videonun hangi oyunda olduğunu buldum ve BeamNG diye bir oyun. Asıl mesele bu değil. Bugün bu oyunu oynamayacağım. Tabi isterseniz neden oynamayayım değil mi arkadaşlar? Like atın ki oynayayım yani. Bugün bu oyunda yapılmış en gerçekçi kazalara tepki vereceğim. Hem abone olun hem like atın, 2 dakikalık iş. Eğer bunları yaparsanız ben de bu seriyi devam ettirmek isterim ve yeni videoları da izlemek isterim. Tamamen size kalmış bir şey. O zaman şu keşfetteki videolardaki oyunun en gerçekçi kazalarına hadi gelin bakalım. Ve başladık arkadaşlar. Kanalın sahibi ekranda gözüküyor. Umarım bize telif atmaz. <laughs> Açıklamadan bakabilirsiniz kanala ve şu anda intikam vuruşu diyor. Aha, ne olacak acaba? Şu an bayağı normal bir yolda gidiyoruz abi. Meksika yolunda gidiyoruz. ATV ile gidiyoruz. Yapay zeka robotumuz üstünde. Bu yapay zeka robotuna ben... Aha geliyor, önden geliyor. Hayır. Hayır. Oğlum görmüyor musun?
What the heck?
Bu da ne böyle? Abi sen delirmişsin.
Are you serious?
Sen ciddi misin? Al işte. Olan araba sürüsü ne oldu?
You son of a...
<laughs> Orada bir sövdü abi. Abi. Adama çarpmayacağım diye arabaya çarptı. Şuna bak. Bir de gülüyor, eşeğe bak. Ups diyor bir de. Bu yapay zeka robotuna benziyor tipi. Ona bir isim koyalım arkadaşlar. Yapay zeka robotun ismi ne olsun? Osmancan 45 mi olsun? Ne olsun yani? Yazın yorumlara. Bu sürekli bir yorumlara yazın. Bakacağım, hepinizin yorumlara bakacağım. Kalp atacağım isim yazanlara derken kafayı vurduk. Kafayı vurduk. Bakalım bu kaza nasıl gerçekleşmiş abi. Al işte. Kafası gidik. Kafası gidik. Uykuya dalıyor. Çarpıyor. Oğlan bizim adamı oluyor. Oğlan bizim adamı oluyor. Al işte. Kendisi kazayı sebep verdi. Osmancan 4515. La arkada ne oluyor? Oo, kafayı vurmuş da la arkadaki tır sana ne oluyor reis? Aa bak olayı görüyor. Lan bassana frene burada. Hayır. Oğlum asıl olan bu adam olmuş. Bu yapay ne oluyor? Bu yapay zeka robotu adam olmuş. Bunun ismi ne olsun? Bu da Mahmut 4515. Niye bu adamların isminde sayı var bilmiyorum ama ay yazık oldu adama ya. Ama onun da suçu var abi. Alkollü kafası gitmiş yani. Siz olun, sakın alkol içmeyin arkadaşlar. Bak olanları görüyorsunuz. Olan şu adam oldu. Tırcıya ne oluyorsa orada frene basabilir. Ah lan, yapay zeka robotunu almış götürüyor diğer yapay zeka robot doktorlar. Oo. Tırın sahibisin. Tırın sahibi de sakat çıkmış. Yani yaralanmış bir şekilde. Bunlar kavga ediyor. Bu da ATV'li. Bu da iki dummies broken. İkisi de kırık. İki dummies ya iki tane robot yaralı. Evet bak. Eğer şans sizi sevmiyorsa diğerlerini riske atmayın. O tarz bir şey söyledi.
Emergency dispatch.
Hadi bakalım şimdi ne olacak?
Serious accident at kilometer 15.
Rak karması. Aa, olayın haberlere çıkmış.
Immediate response required.
Aa, Fire and Rescue. İtfaiye.
Way, make way!
Abi yol açın diyorlar. Yol aç. Aç yolu abi. İtfaiye var abi. Adam yetişmeye çalışıyor. Aç yolu. Bak bilerek yapıyor.
Get out of my way!
Yolumdan çık. Hı? <laughs> Adam bak, adam umurunda değil hiçbir şey. O sinirlendi. Oğlum deli mi bu? Bak arkadaşlar işte. İşte bak. Belasını arıyor. Bilerek önünü kapatıyor şeyin. Abi yangın kurtarma arabasını bilerek önünü kapatıyor eşek herif.
Dispatcher, I've got a road clown blocking my way.
Dispatch diyor. Önümü kapatan biri vardı. Dispatch bu bağlandığı birim.
What the hell are you doing?
Dağıtım birimi. Bu ne yapıyor? Bak bir de eğleniyor. Al, al işte. <laughs> Böyle bir şey olamaz abi. Rock karma dedi de bu evet. Kaya karması. Oo, küçük resimdeki olay gerçekmiş yani. <laughs> Bu videonun küçük resmindeki. Şuna bak. Evet, adam yangın kurtarma ekibinin önünü kapatıyordu. Öndeki arabanın altına taş girmesiyle. Yani çok kötü, çok kötü. Oo. Bu yapay zeka robotuna ne diyoruz peki arkadaşlar isim olarak? Ben ne diyorum biliyor musunuz? Ne desem bilemedim. Sayı yazmayalım bu sefer. Murat. Murat. Murat diyelim. Sadece Murat. <laughs> Siz takipçilerimden bak, bu videoyu severseniz bu adamı diğer videonu izleyebiliriz ve yapay zeka robotlarını sizden birinin ismine takabilirim de gerçi yani şu orada şu karakterin ismine koymamı istemezdim ben ya, bilmiyorum. Rastgele isim atıyorum arkadaşlar, sizin isminize denk gelebilir. <laughs> Evet, herkes konuşuyor. Evet, ambulansı önünü kapatmayın çünkü sıradaki siz olabilirsiniz demiş. Baya yararlı bir video abi. Bölüm 3. Şimdi kaza neymiş? Scooter Tow Case. Scooter kovalamacası mı? Ney? Öyle bir şey. Aa, scooterlar var burada. Aa, buraya girilmez diyor kardeşim. Arabayla girilir mi oraya? Bu arada bu animasyonları BeamNG'den mi yapıyorlar arkadaşlar? Bilenler yazabilir mi? Çünkü aynı GTA 5 animasyonu gibi. Haha. Kardeşim oraya girilmez yanlış. Ha, çekici bu. Arabayı çekiyor. Bence bunlar animasyon farklı bir uygulamayla yapıyor arkadaşlar bu. BeamNG'de animasyon özelliği falan mı var? Aha. Hey dur dur dur. Ama abi oraya araba konulmaz. Bak işte bindi motora gidiyor bak. Bindi skutura kovalıyor. Kardeşim kovalasan ne olacak? Yani yanlış yere çekmişsin arabayı. Belasını arıyor bak. Ben burada olacaklardan sorumlu değilim kardeşim. Bak Tom oğlum tır nasıl yetişebiliyor lan çekici arabasına skuterla? İşte bak belasını arıyor bak. Bak. Öleceksin öleceksin. Aa, çıktı yukarı. Oğlum düşersin düşersin. Aa, scooter gidiyor kendi kendine gidiyor. Aa.
Başka bir ailenin arabasına çarpmasına sebep oldu. Arabasına bindi. Arkadan bir tır kovalıyor.
What the?
Ne oluyor? Çekil oradan demeye çalışıyoruz. İnecek çünkü. Gaza basacak. Abi siz belanızı mı arıyorsunuz ya? Al işte heh. Aferin. Soluna sağına bakmazsan. Oo, kötü olmuş. Çift taraflı. Çift taraflı çarpmış. Ha, al işte aferin. Yine 4 kişilik bir... Abi şaka gibi ya.
911, what's your emergency?
Hemen 911'i arıyor abi. Evet biri kırıl broken dedi, ölmüş anlamına mı geliyor bilmiyorum ama kırılmış. Bir tanesi 8 tanesi yaralanmış. İşte evet, bu özel mesajı bir alabilir miyiz abi? Neymiş mesajımız bugünkü, bu videonun mesajı neymiş? Evet, yol tamamlanmadan towed cars. Don't take towed cars. Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım dediğinden. <laughs> Ama iyi bir şey söyledi orada. Aa, drone kazası. Hadi bakalım. Eğleniyorlar bizimkiler. Drone deniyor bizim Murtaza 45 ve arkadaşları. Eğleniyorlar abi. Drone'u kim kontrol ediyor abi? Herkes bir şey yapıyor. Aa, sinyal kesildi. Hayır. Oo. Hayır, hayır. Hayır. O daha hayır. Çarpı 2 hayır. Oo, tabi burada bir patlama efekti girerdi normalde. Abi çok kötü. Umarım bir yolcu uçağı değildir bu. Umarım bir yolcu uçağı değildir bu. Abi drone şeyi patlatınca şuna bak. Uçak yolcu uçağı ise sıkıntı. Yani daha büyük bir sıkıntı. Oha. Kusan adam bile gitti orada. Oy, oo, oo, oo. Abi bu çok manyak bir kaza gerçekten. Bunlar gerçek olaylardan alıntı mı acaba? Böyle bir şey yoktur ya. Böyle bir olay yoktur bence. Bunu araştıracağım videodan sonra. Siz de bu arada aşağıda hemen like atın arkadaşlar. Bak like atmıyorsunuz. 7 dummy broken diyor. Yani kırılmış, ölmüş anlamında galiba. Başka kayıp yok galiba. Yolcu uçağı değil demek ki. Evet. Diyor ki şeyde diyor, uçağın olduğu yerde diyor kardeşim diyor, şeyinizi uçurmayın diyor. Drone'unuzu uçurmayın diyor. Yolun ortasında drone'unuzu uçurmayın diyor yani. Evet. Üzücü bir son. Ve bunu bu arkadaşın bir sürü böyle videosu var. Hepsini isterseniz izleyebiliriz. Açık konuşmak gerekirse bilgilendirici videolardı. İyi videolar yani. Ve isterseniz bunları izlemeye devam edebiliriz. Tabii ki like atmanız önemli. Like atın ki ben de istediğinizi anlayıp devam ettireyim. O zaman abone olsanız, like attıysanız teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yandaki videoya tıklayın ve devam için like atın. Bay bay.